Konuşmak istiyorum seninle abi.
Yine o konuyu açacaksan fena tepelerim.
Benim senden neyim eksik abi? Yalvarırım bir şans da bana tanı.
Okuyacaksın sen.
Sen niye okumadın? Okuyup da ne olacak? O kadar hevesliydiysen niye bıraktın okulu?
Kim bakacaktı size?
Açlıktan ölmezdik ya. Bak abi, sen istesen de istemesen de kafama koydum bir kere. Bütün bu gençlik yıllarımı meteliksiz dünyanın tüm nimetlerinden uzak olarak geçirmek istemiyorum. Birçok planım var. Hepsi de paraya bağlı.
Doğru dürüst bir iş yapacaksan arkandayım.
Güldürme! Doğru dürüst işte zengin olanı göstersene bana.
Defol ulan!
Sakın bana nasihata kalkma. Senin yaptığın iş doğru dürüst bir iş mi yani? Ama cebin para dolu. Bir iki seneye varmaz İstanbul'un kralı olacaksın. Niye? Niye beni yanına almak istemiyorsun?
Her an bir kurşun bitirir benim işimi. O zaman kim bakacak aileye?
Aile, aile, aile! Herkes kendi hayatını yaşıyor abi. Ben de yaşamak istiyorum.
Senin insan gibi yaşamanı istiyorum. Kanunsuz yola isteyerek mi saptım sanıyorsun ha?
Bırak bu evliya ağızlarını be! Korkma, işini almam elinden.
Sakın bir delilik yapmaya kalkma. Senin yerin burası, ailenin yanı. Bana bir şey olursa sen bakacaksın anama, kardeşime.
Kimdi seni vuranlar?
Görmedim. Bilmiyorum.
Saklamakta fayda yok, biliyorsun.
Görmedim.
Vurduklarından biri öldü, diğeri ağır yaralı. Sana tuzak kurmuşlar, arkadan vurmak istemişler. Rıfat Kara'nın fedaisi olduğunu biliyoruz. Konuş. Konuş. Konuş!
Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Ölüm tehdidi altında kendisini savunmak için ateş ettiği, hafifletici sebep olarak kabul edilmiş, hakkında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz kırk altıncı maddesi uygulanarak üç sene dört ay ağır hapsine kabili temyiz olarak karar verilmiştir.
Her ay muntazam ziyaretine gidilecek. Ailesinin ne ihtiyacı varsa göreceksiniz. Bir dertleri olursa derhal bana bildirin.
Bir dakika bizi yalnız bırakır mısınız? Ben dönünceye kadar ailenin büyüğü sensin. Kız kardeşinin, ananın namusu senden sorulur.
Abicim!